Bir zamanlar seninle başlayan ama hiç konuşulmayan bir hikayeyim ben. Ne tam başladım ne de bitti diyebildim. Adını andığımda içimde bir kanun teli titrer gibi, ince, kırılgan ve yaralı. Penceremde sararmış ışıklar, gecenin omzunda yas tutan yıldızlarım var. Ve ben hala o eski sandalyede oturuyorum. Senin bıraktığın boşluğu bir fincan soğumuş çayla doldurmaya çalışarak. Keşke bazı kelimeler dudaklarımızdan çıkmadan da anlaşılabilseydi. Keşke bir bakış bir ömürlük suskunluğu anlatabilseydi. Artık sesini değil, sana benzeyen sessizlikleri dinliyorum. Ve her notada biraz daha eksiliyorum. Piyanonun sol elinde kalmış bir yalnızlık ezgisi gibi. Gözlerin hala içimde bir düş. Bir ihtimalin en güzel ihtimali. Ama sen hep orada kalan, gelmeyen bir vedasın bana.